Ya olamaz. Sınıfta kalamam. Annem çok kızar. Ben okul birincisiyim. Bu yarışı kazanmak zorundayım. Eyvah. Diago Sipias Temida.
Başla!
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ay düştüm, kıpırdamamam lazım. Ay ben sınıfta kalamam. Ya ben vazgeçtim, ben yarışmak istemiyorum. Neden böyle bir yarışa katıldık? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda güzeller güzeli Nil var. Nil'e kocaman bir alkış. Ve bugün Squid Game'de neler olacak arkadaşlar? Ben de çok merak ediyorum. Ve başlıyoruz.
<laughs>
Şimdi ilk önce Squid Game karakteri nasıl yapılır onu göstermek istiyorum sizlere. Hemen rengini seçelim. Ten rengi bu şekilde. Gözleri gri arkadaşlar. Böyle şapşik bir surat ifadesi var.
Kıyafetlerin hepsini ben giydireceğim değil mi?
Tamam, sen giydir. Daha sonra yanakları böyle hafif pembe ve saçları. Saçları çok önemli bir.
Bu bilekliği ben yaptım arkadaşlar. Hani bir yumurtayı açmıştık ya ondan.
Evet, kuaförümüze geliyoruz ve kuaförümüze otur. Ay bu saç değil tabii ki. Squid Game karakterinin en büyük belirgin karakterini yapıyoruz. Şimdi doğru saçımızı yaptık.
Saç.
Ama biraz değiştireceğiz tabii ki anneciğim. Rengi siyah olacak. Daha sonra da diğer alt kısmı.
Ama anne saçının alttan olması değil mi?
Alt kısmını yapıyoruz anneciğim. Hepsi aynı anda olmuyor ki. Ve alt kısmını da yaptık. Şimdi bir toka takalım yandan bir tane. Ve bu şekilde mavi bir toka da yaptık. Karakterimizin dudaklarını yapalım. Kırmızı kırmızı dudakları var. Ve kırmızı dudakları da oldu. Şimdi içerisinde sarı bir tişört var.
Ben değil.
Hadi bakalım. Sarı tişörtümüzü.
Sarı bir tişört.
Şimdi bir yelek yapıyorsun.
Tişört.
İlk turuncu bir yelek. Yeleklere gel. Üstlere gel. Montlara. Evet, montlar kısmında yeleklerimiz. Seç ve turuncu yap.
Taşlar taş.
Şimdi bir de turuncu bir etek yapıyoruz. Hadi.
Ete. Bu.
Turuncu bir etek. Rengini yap. Evet, şimdi sıra ayakkabılarımıza. Ayakkabılarımızı da ben yapıyorum ama bu ayakkabıları değiştireceğiz arkadaşlar. Beyaz çorap. Beyaz çorap çok önemli. Squid Game karakterimizi getirdik. Ayakkabılarını değiştirdik. Çorabını giydirdik. Şimdi sırada koruma görevlerinde. Onları da yapıyoruz. Onların ten rengini simsiyah yapacağız. Neden siyah yaptığımızı anlayacaksınız. Gözlerini de kapalı bir şekilde yapacağız. Dudaklarını da
Neden gözünü kapat?
neden kapattığımı anlayacaksın.
Anne nasıl kapattı? Ben onu görmedim. Ben de bakmak istiyorum.
Sana videoda göstereceğim. Bir saniye. Şimdi burada bir ve bu saç kısmını da siyah yapıyoruz yine.
Editlerken gösterir.
Saçlarını kapattık. Sıra geldi kıyafetine. Kıyafetleri kırmızıydı. Bir tulum yapacağız.
Evet.
Şimdi tam doğru Squid Game karakterleri oldu ama bunun boyunu birazcık küçültelim. Bu bir muhafız. Ya da büyük olsun.
Evet.
Diğer öğrenciler daha küçük olsun. Ay, ay servisi kaçırmadan yetiştim. Ay Xiang. Günaydın arkadaşım. O, günaydın. Nasılsın? İyiyim. Bugün beden dersimiz vardı. Niye böyle giyindin? Biz Kore'de böyle giyiniriz. Tamam, okul servisi gelmek üzere. Hadi gelmiyor musun? Ay tabii ki geliyorum.
Evet, buna koyabilirsin.
Sıkı sıkı tutunayım da düşmeyeyim.
Tıs, çekil be.
Bir kere benim adım Simge, tamam mı? Öğren de gel. Ay Oziş, Oziş neredesin? Ah burada Oziş, ilk senin yanına oturdum. Ya Ozan yanıma gelsene, niye oraya oturdun? Ya ne bileyim ben sen buraya geleceksin sandım.
Oo tıvılcım tıstan. Oo tıvılcım tıstan.
Beden eğitim dersi için çok heyecanlıyım. Çocuklar siz de heyecanlı mısınız? Ay ben de spor kıyafetleri giymedim. Havalı olduktan sonra çok zor geldi spor giyinmek. Neyse okula geldik, hadi gelin. Ben gidip beden hocasına haber vereyim. Bütün sınıf toplandığımıza göre gelebilir, öyle değil mi? Planlar istediğimiz gibi işliyor. Hemen beden eğitimi hocasına dersin boş olduğunu söylemeliyim. Öğretmenim, öğretmenim. Buyur Squid Game. Öğretmenim biliyor musunuz? Ders iptal olmuş, çocuklar gelemiyormuş hava çok soğuk diye. Ha öyle mi kızım? Ben de gideyim çift kaşarlı bir tost yiyeyim kantinde. Sağ ol haber verdiğin için. Bir şey değil öğretmenim. Of of, karnım da zil çalıyordu. Koşa koşa gideyim. Sonuçta ben beden eğitimi öğretmeniyim. Sen şimdi sınıfa git ve bütün kostümleri hazırla, tamam mı? Harika bir okula kosipia temida oyunu olacak. Tamam tamam, ben gidiyorum Squid Game, hazırlıyorum hemen. Tamam, ben de arkadaşların yanına gideyim. Ha, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öğretmen nerede? Şimdi acil bir şey çıktı. Sizin bir sınıfa gelmeniz lazım. Acil bir durum var. Acil bir durum mu? Ay hadi gidelim, ne olabilir acaba? Çok merak ettim. Ay beden dersini yapacağım için çok mutluydum. Ben de hadi gelin. Ay Oziş hadi beraber gidelim. <laughs> Ay neler oluyor vallahi Aslı'ya söyleyeceğim. Bu okuldan alsın beni. Durun durun. Şimdi herkes kıyafet dolabını açıp bakacak. Ve kıyafet dolabında kıyafeti bulanlar giyecek. Aşağıda bir an önce toplanıp oyun oynamamız lazım. Tamam mı? Hadi çabuk olun, sizi bekliyorum. Beden eğitimi hocası bu görevi bana verdi.
İlk önce Leyla başla. Hemen dolabımı açayım. İlk önce şu altımı diyeyim. Üstümü diyeyim. Yeleğimi diyeyim. Diyeceğim.
Hadi çabuk olun, bütün gün sizi bekleyemem. Beden eğitimi hocası bir an önce gelsinler dedi. O tamam tamam, biz Koreliler hemen hazırlanırız zaten. Ya bir dakika, telefonla konuşmaya dalmışım. Ya bana kostüm kalmamış.
Of ya, ben katılamayacak mıyım şimdi beden eğitimi dersine? Kıvılcım aşağıya gel ve bizi izle. Eğer oyunu kaybeden olursa yerine sen geçersin. Uf ya, niye ben sona kalıyorum? Oziş, Oziş beni bırakma. Evet, şimdi herkes dikkatlice Squid Game'i dinlesin. Ama ilk önce bir kuralımız var. Şimdi sizlere onu söyleyeceğim. Sakın ağlayıp bağırıp kendinizi yerlere atmayın. Eğer bu yarışı zamanında bitiremezseniz sınıfta kalırsınız. Ya olamaz. Sınıfta kalamam. Annem çok kızar. Ben okul birincisiyim. Bu yarışı kazanmak zorundayım. Eyvah.
Hangisi otur birincisi?
Ben okul birincisiyim. Ay, bir dakika, ben de ikincisiyim. Bu yarışı mutlaka kazanmalıyım. Burslu okuyorum ben. Durun durun, korkmayın. Ay, ay, korkma Selin'cim, korkma, ben sana yardımcı olacağım. Leyla, Leyla. Ay, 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 ismimi unuttum ya. Benim adım Leyla'ydı, sen Selin'din. Tamam, şimdi Squid Game'i iyice dinleyin hadi. Ve yarışımız başlayacak şimdi. Ben şarkıyı söylediğimde herkes koşacak. Şarkı bittiğinde geri geleceksiniz.
Ben söyleyeyim.
Eğer yetişemezseniz sınıfta kalırsınız. Şimdi söylüyorum. Diago si pias temida. Evet, şimdi startı başlatıyorum ve
Başla!
yeşil ışık, kırmızı ışık. Ay düştüm, kıpırdamamam lazım. Ay ben sınıfta kalamam. Ya ben vazgeçtim, ben yarışmak istemiyorum. Neden böyle bir yarışa katıldık? Of Selin ağlama, üzülme. İksiyang sen ne yapıyorsun orada, daha başlamamışsın bile. Üzülmeyin üzülmeyin. İkinci tura kadar finish çizgisine varacaksınız. Üzülmeyin üzülmeyin. Şimdi tekrar ikinci tur ve başlıyoruz. Okola kosi pias temida. Çabuk olun. Şarkı bitmek üzere. Çabuk çabuk çabuk, koşun koşun. Hadi çok az kaldı bitiş çizgisine doğru. Ay bitirecektim. O düştüm, olamaz. İksiyang ne yapıyorsun? Düştün, yüzün gözün yaralanacak. Ay çok az kaldı. Ay bitirmek üzereyim. Çok yoruldum. Bitiş çizgisine çok yakınım. Ya ben en arkada kaldım. Sınıfta kalacağım. Üzülmeyin üzülmeyin. Şimdi son kez söylüyorum. Bu tur son. Geçemeyenler sınıfta kalacak. Hadi bakalım. Buradan söyleyeceğim bu sefer. Okola kosi pias temida da da. Ay, ay bitirmeliyiz bitirmeliyiz. Oo durun çocuklar. İki tane kazananımız var şimdi. Bunlar Selim ve Leyla. Onlar kazandı ve sınıflarını geçiyorlar.
<laughs>
Bakalım kimler sınıfta Kalacak. 4 tane kişi var sınıfta kalmak üzere olan. Olamaz, sınıfta kalamam. Böyle şey olamaz. Ben de istemiyorum. Bu ne biçim yarış?
Sınıfta kalmak demek mezun yaparsan sınıf.
Mezun olamayacağım. Herkes 5. sınıfa geçerken ben 4. sınıfta mı kalacağım? Tekrar yapmak zorundayım.
Her şeyi baştan yapacağım.
Şimdi birincilerimizi alıyoruz. Hadi bakalım. Sizler birincisiniz.
İlk Selim'i birinci.
Böyle olmaz ki. Ozan, Ozan sen kaldın. Evet, arkadaşlarımız kaldı. Bu haksızlık. Bu nasıl bir ders, beden eğitimi dersi? Hiç güzel değil. Bir dakika arkadaşlar. Bu işte bir iş var. Beden eğitimi hocasını bulmalıyız. Haklısınız. Durun, oyundan çıkamazsınız. Yoksa asla mezun olamazsınız. Ya sen karışma. Hadi gelin arkadaşlar. Beden eğitimi hocasını bulalım. Koşun. Çabuk olun. Neredeydi? Kantindedir kesin. Ay işte orada beden eğitimi hocası. Çabuk olun. Bir an önce gitmeliyiz yanına. Karnım da çok acıktı. Şu tostumu yemeden kendime asla gelemem. Oh. Şöyle bir güzelce karnımı doyurayım. Ay öğretmenim, öğretmenim. Çocuklar ne oldu? Ne işiniz var burada? Boş dersimiz. Niye geldiniz okula? Nasıl yani öğretmenim? Squid Game geldi. Dersin boş olduğunu söyledi. Siz gelemeyecek. Bir dakika, siz buradasınız. O zaman ders var demektir. Ben ne yapıyorum burada? Evet öğretmenim, öğretmenim. Squid Game dedi ki ay beni de bekleyin, beni de bekleyin. Eğer okulda yarışı bitiremezsek sınıfta kalıyormuşuz. Doğru mu? Kızım öyle şey olur mu hiç? Bu ne saçma bir şey. Squid Game nerede şimdi? Dışarıda öğretmenim, okulun bahçesinde. Çok üzüldük öğretmenim. Ben sınıfta kalmak istemiyorum. Ne olur ne olur bir daha şans verin. Ya kızım sen anlamıyor musun? Öyle bir şey yok. Hadi gelin benimle Squid Game'i bulalım. Çabuk olun. Kaçmadan yakalayalım onu. Evet, Squid Game her an kaçabilir. Bizi bekleyin öğretmenim. Biz sizden önce koşarız. Siz yeni tost yediniz. Squid Game neredesin? Gel çabuk buraya. Evet, senin yüzünden ağladık. Canımız sıkıldı. Bak Haylaz'a hiç dinliyor mu beni? Kızım sana söylüyorum. Bak bana da bitiş çizgisini geçirttiler. Öğretmenim vallahi bitiş çizgisini geçtiniz. Harikasınız. Çocuğum ne yapıyorsun sen? Cezalısın. Doğru müdürün odasına. Müdürün odası mı? Şimdi beni disiplin kuruluna verecek. Ya okuldan atılırsam? Öğretmenim ne olur affedin beni. Affedin, eyvah, müdürün odasına gitmek istemiyorum. Bunu önce düşünecektin. Hadi. Öğretmenim, öğretmenim o yalnız değildi. Yanında yardımcısı da vardı. Tamam hadi onu da bulun, müdürün odasına yollayın. Ya çok pişmanım, ne olur öğretmenim gitmeyelim. Müdür bey müsait misiniz? Aa, buyurun buyurun, ne oldu? Şimdi size 2 tane haylaz öğrenci getirdim. Haylaz öğrenci mi? Bu öğrenciler diğerlerine çok kötü şaka yapmışlar. Sınıfta kalacaklarını söylemişler. Öyle mi? İyi bir cezayı hak ettiler.
Bence cezaya da öğrenciler karar versin. Sonuçta onlar çok korktu. Evet, biz karar verelim. Arkadaşlar, sizce Squid Game'in cezası ne olmalı? Lütfen aşağıya yorumlara yazın.
Tuvalette dal, tuvalette dal, tuvalette dal, tuvalette dal, tuvalette dal, tuvalette dal, tuvalette dal.
<laughs> Hep beraber göreceğiz. Sizin söylediğiniz şekilde yazacağım senaryoyu ve bir sonraki bölümde sizin dediğiniz cezayı alacaklar.
Ya ya. Hayır.
Çok eğlenceli bir bölüm daha sizleri bekliyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Hayır.
Arkadaşlar, Esra Oyunda kanalıma gelerek daireden son çıkan kazanır ve Nil'in odasını balonlarla kapladığım videosunu izleyebilirsiniz.
Ama çok sevdim.
Daha çok güzel videolarımız var. Şimdi bekliyorum. Esra Oyunda kanalıma da gelin. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.
<laughs>